Merhaba, standart sapmanın etkili olabileceği güzel bir önerme sorusu. Neden standart sapma etkili? Yani kimse çözmüyor. Önermeyi geçiyor yani zor geliyor. Neden bilmiyorum ama. Neyse, şimdi böyle bir önerme vermiş. Ben bu üstü okumuyorum. Okumayın şu üstü ya. Böyle silgiyi koy buraya, okuma. Silgi de bayağı küçük, neyse. Şimdi ben bunun değerini alacağım ki bize sağlasın. Şimdi ben bunun değerini aldım. Bunu da parantez içine aldım. Değil. Ve R. Bu bizim formülümüzdür ve buranın sıfır etmesi. Yanlış dediği için sıfır. Şimdi buranın içinin ikisinin de sıfır olması lazım. Değil mi? Şimdi bunun değeri olacak. Yani burası 1 olacak. P ve Q'nun değil, yani buranın içerisi olması için 1 1. Buralar 1 gelmesi lazım. R zaten sıfırdı. Buraya kadar tamam. Şimdi P'yi 1 buldum. Q'yu 1 buldum. R'yi 0 buldum. Şimdi burayı açabilirsin. A, B artı 0. Bu doğru. Bak böyle artı koydum. Bu da doğru. R'nin yanlış olduğunu biliyordum. Buraya eksi koydum. O zaman C'nin artı olduğunu biliyorum. Bunlar elendi. Tamam mı? Şimdi birinci önerme eksi artı. Hatta şöyle yapabilirim şunu. Direkt buraya yazalım. A artı B eşittir 0. A artı C büyük küçüktür sıfırdan. C'nin büyük eşittir sıfırdan olduğunu biliyorum zaten. A'yı da şöyle bir şey diyebilirim. A küçüktür eksi C. O zaman A ne geldi? Eksi. Bu da gitti. Devamına B zaten artı. Artı C artı. Cevap Adana.